Saygıdeğer arkadaşlarım. Biz bu samırsağı on beş gün evvel topraktan çektik, hasat ettik. Yapraklarını da kestik, attık. Şimdi koyduk yüksekçe bir yere kurusun diye. Şimdi bugün beri getirdik. Ee, baktık ki yaprağın başında bir, bir başak var. Samırsağın başında bir başak daha meydana gelmiş. Kuru yapraklarını açtım. Gözlerime inanamadım. Bakın sayın değer arkadaşlarım. İçerisinde samırsak meydana gelmiş. Başak vermiş. Bak bak bak, diş diş. Diş diş bak. Kaç tane diş meydana gelmiş. Büyüyor. Burada bu da büyüyor ha. Ucundan tekrar filiz vermiş. Bak yaprak olacak. Burada da bir samırsak olacak. Buranın aşağıda sapı. Bunun. Bak aşağıda da var bir başak. Burası. Burayı yenilemiş. Tarihte ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Hiç görmemiştik. Yaşımız altmış, ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu herhalde doğanın dengesi bozuldu diyorlar ya. İşte bu da bir acı gerçeğe. Denge gerçekten bozuldu. Herhalde dünyanın sonu geliyor. Şuna bakın, diş diş samırsak bak. İşte açtım. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane şey vermiş, diş vermiş buradan. Yani bereket ya, bereket. Millet kıtlık geliyor diyor ama bence bereket. Memleket. Burası Toros, Mers, Toroslar, Mersin. Mersin'in Toroslar ilçesinin Azadağ mevkii. Burada samırsakların tepesi daha samırsak başak veriyor. Adam eksen adam bitiyor bu memlekette. <laughs> Böyle bir şeyle siz de karşılaştığınızda bize yazın. Karşılaşmazsanız örneği burada bak. Örnek. Bunda sahtelik mahtelik yok bakın. Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın bakın görün bakın. Bak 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 samırsak. Evet.